Babatorik.
Premier Lig'de Birmingham kendi sahasında lider Chelsea'yi ağırlıyor. Ee, Birmingham Premier Lig'de yirmi sekiz puanla yirmi yedinci sırada. Chelsea ise en yakın rakibi Manchester United'ın dört puan önünde kırk bir puanla zirvede yer alıyor. Ee, Chelsea takımına baktığınızda son e, hafta West Ham'la deplasmanda bir bir berabere kaldığını görüyorsunuz. E, son haftalarda tökezleyen bir Chelsea takımı seyrediyoruz. Gerek oyun anlamında gerek skor anlamında. Chelsea takımını e, hepimiz e, yani çok yakından biliyoruz. Nasıl yıldızları olduğunu, hücumunu, işte defansını, orta sahasını. Burada daha çok konuşmamız gereken takım Birmingham. Birmingham takımı da son hafta e, Everton'la deplasmanda bir bir berabere kalarak e, kendileri için hani e, iyi bir puan kazandılar açıkçası. Burada e, Alex McLeish, Birmingham City Teknik Direktörü Alex McLeish sezon başından bu yana e, büyük işler yaptı açıkçası Birmingham adına. Elindeki e, mütevazi kadroyu çok iyi değerlendirdi e, ilk on sekiz hafta boyunca. Bakıyorsunuz e, Birmingham takımının en etkili hani oyuncusu, yıldızı sayılabilecek oyuncusu Lee Bowyer. E, yine forvet hattında İskoç McFadden yer alıyor. İşte, e, sezon başında Newcastle United'dan satın alınan Stephen Carr, ki Newcastle United'da hani çok fazla hatalar yapan bir futbolcuydu. Ama sanki e, Birmingham City takımında daha olgunlaşmış bir görüntüde. Yaşı da e, ilerlemesine rağmen hani Birmingham City'ye tecrübesini katıyor. Özellikle defans anlamında. Defansta yine Richwell ve Roger Johnson e, iyi bir sezon geçiriyor. Etkili futbolcular. Birmingham takımı e, Premier Lig'de dokuz haftadır e, kaybetmiyor. Ve e, iç sahada oynadığı dokuz maçta sadece beş gol yemiş. Hani e, rüya gibi bir sezon yaşıyor açıkçası Birmingham City. Bu kadar güçlü rakiplerinin arasında hani şu konumda olması bence e, büyük başarı. Ben bu karşılaşmada e, çok gollü bir karşılaşma beklemiyorum açıkçası. Az gol seçeneğini e, tercih ediyorum. Ama Birmingham'ın e, Chelsea karşısında e, mağlup olmay- e, olmayacağı da gözlerden kaçmamalı. Bence Birmingham yenilmez.
Babatorik.